Komedik bir şey söyledim herhalde galiba sanırsam.
Onlar evde kim bilir daha neler saklıyordur.
<laughs> Evet, bahçedeki dolapta bir tane yüzme şampiyonuyla bir tane de astronot var. <laughs>
Abo! Bu olur onlar, ben çıkaralım.
Ay.
Müthişsin, her şey için teşekkürler.
Yarın bekliyorum. Haydar'ı da getirmeyi unutmayın.
Bakalım, işimiz olmazsa düşünürüz. <laughs>
Deha'nın farklı bir cazibesi vardır derlerdi de inanmazdım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşçakalın.
Son dediğini anlamadım vallahi.
Hepsini büyüledin Haydar. Ebru'yu gördünüz mü? Havuzlu villasıyla, markalı blue jeanleriyle zor övünür artık. İntikamımızı alacağız.
Hayırlı olsun satılmış, kutlarız.
İnşallah bacım.
İyi geceler.
Ay Haydar, bizi çalıştırdığın için çok sağ ol. İyi akşamlar Haydar.
Harikaydın Haydar.
İyi geceler. Nasıl havamız oldu?
Çok iyi öğretmenmişsin valla.
Kusura kalma satılmış. Sözüne gelemedim. Arkadaşlar bırakmadılar.
Boş ver emmoğlu. Keşke arkadaşlar beni de bırakmasalardı.
Recep.
Ne?
Bana para lazım.
Ney?
Para. Para ver. Üstüme başıma bir şeyler alacağım. Bana para lazım.
Söz bitti emmoğlu. Nişan da olmayacak.
Ceketin var, gömleğin var. Daha ne alacağım? Bu kışı çıkartırsın.
Bana para Recep.
Anladım. Kızlara ders veriyor ya, şıklaşacak. Seni çapkın seni.
Olmaz. Paramız kıt. Odun kömür alacağız. Müsrifliğin lüzumu yok.
Bana para ver Recep.
Ben duymuyorum emmoğlu. Paramız kıt diyorum. Hem kendininkileri beğenmiyorsan benim göyneklerden giy.
Benim gardırobum tam sana göre. Bak. Bak. Bunun cazibesine hiçbir kız dayanamaz. <laughs>
Bak, bir dolu da boyun bağı var. Bu sünnetimde geldiydi. Hiç giymedim.
Recep, bana para ver.
Potinler nasıl? Kasaba çarşısının en birinci esnafından aldıydım. Ah.
<laughs> Hepsi de çok yakışacak bak. Takımı düzdün. Hem bir de öyle ders vereceksen bari parasıyla ver. Bir de üstüne masraf yapana enayi derler.
Bana para ver.
Ne kadar lazım?